Önüne baksana lan! Hıyar!
Terbiyeli konuş arkadaş.
Bak hele! Konuşmazsam ne olur lan? Ha! Bundan kelli! Arkanı kolla!
Alın! Herkes işine baksın.
Al sana doğru, al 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 al. Al, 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 al. Dur elleme, kal öyle. Kıpraşma. Kal öyle, kal. <laughs> Tamam oldu bu iş. <laughs> He.
Çok güzel oldu Reşit Ağa, hayırlı olsun.
Parası da güzel oldu ama. Ha?
Bereket versin.
Hadi güle güle, güle güle. <laughs> Vay be. Orada.
Selamün aleyküm.
Oo Yasin ağam hoş geldin.
Maşallah maşallah dükkanda yenilemişsin.
<laughs> Zamanı gelmiş daha. Kenarda da 3-5 kuruşumuz vardı. Kısmet bugüneymiş.
Hala hala.
Çay, kahve ne içersin ha?
Boş ver şimdi çayı kahveyi. Bizim bu Güllü'yle başımız dertte Reşit. Konuşmamız lazım.
Hayırdır ağam? Güllü'yle başınız dertte mi? Ne ki ağam?
Bu kız Ramazan'la evlenmem diyor.
Kız Ramazan'la evlenmem mi diyor?
Delirmiş mi bu kız?
Bak şimdi anlatayım da gör. Delirmiş mi, delirmemiş mi karar ver.
Allah Allah.
Nereye Ahmet Efendi? Yine şehre mi gidiyorsun?
Evet, Halide Hanım bazı evrakları fabrikaya götürmemi istedi.
Oh vallahi senin işin de iş ya. Altında tomofil, bütün gün geziyorsun.
Sen onu bir de bana sor.
Ahmet.
Ne yapıyorsun sen Güllü bacı?
Beni de götür şöyle.
Olmaz. Halide Hanım duyarsa kovar beni. Hem sen ne yapacaksın şehirde?
Pakize'yi görmem lazım. Lütfen Ahmet. Sadece bir saatçik görsen Pakize'yi yeter. Beraber döneriz sonra. Heh, sadece bir saat.
Peki. Ama dönüşte çiftliğin biraz gerisinde indiririm seni. Beraber geldiğimizi görmesinler.
Tamam.
Kız Nuh diyor, peygamber demiyor. O zaman geriye parayı iade edip kızı geri almak kalıyor.
Ama Yasin ağam, alınmış alınmıştır, verilmiş de verilmiştir. Geri iadesi olabilir mi?
Biz de istemezdik böyle olsun ama başka çare yok. Kız ya kabul edecek evlenmeyi ya da...
Hediyecek elbet. Başka türlüsü mümkün olabilir mi? Olamaz. Yasin ağam, bak sen hiç merak etme. Kızın babası biraz hasta biliyor musun? Evde yatıyor. Ben ona durumu güzelce anlatırım. İyileşir iyileşmez de çiftliğe gider, Güllü'nün kulaklarını çekeriz.
Çok uzatmayın. Muzaffer Bey Ankara'ya gitti. O dönmeden bu işi halledelim.
Tabii tabii, tabii. Güle güle Yasin ağam. Güle güle.
Ya şu gaz pedalına bassana biraz. Bu gidişle yarına ancak varırız biz.
Yolculuğun keyfini çıkarıyoruz, fena mı? Gece de yol üstünde konaklar, sabah da yolumuza devam ederiz. Yoksa herkese mutlu haberi vermek için mi acele ediyorsun?
Hangi mutlu haberi?
Tabii ki Demokrat Parti saflarına geçeceğinin haberini.
Bırak Allah aşkına Paşazade.
Ben daha çok Zekai'ye ne diyeceğimi düşünüyorum. Bunca yıl partide omuz omuza çalıştıktan sonra onu böyle birdenbire ortada bırakmak hiç dürüst bir davranış değil.
En dürüst politikacı saf değiştirdikten sonra değiştirdiği safta kalandır Muzaffer'cim. Gerisi fasa fiso.
Şu bilmiş politikacı ağzını ne zaman açsan kendimi yanında staj yapan mülkiye talebesi gibi hissediyorum.
Haline şükret. En azından seni ölene kadar CHP'de staj yapmaktan kurtardım ya.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.